Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, sonunda beklediğimiz e, gün gerçekleşti. E, Mercan'ın kızanı geldi. İkinci kızanı. Ee, daha erken ama işte anca bu vakitte e, getirebildim. Sekizinci gününde tahmin ediyorum. E, damat adayımız da bu. E, Fatih, yine seninle birlikteyiz. E, erkekten bahseder misin biraz? Soyu sopu nedir?
Abi şimdi aynı dişi gibi erkek de panterlerden.
Evet.
O eski panterlerden. Bu panter Aşil'le ata panterin kızından olma erkeğimiz. Kızından olma. Bunun babası bizim Kaplan.
Evet. Evet.
O meşhur bir kaplan var ya.
Evet.
O köpeğin oğlu. Ya ama bu köpeğin başına gelen talihsizliklerden dolayı biraz ufak kaldı.
Evet. E, biz bunun şimdi şeyine bakıyoruz.
Şimdi aynen.
Hani soyuna bakıyoruz.
Tabii. Soya bakarsak çok iyi bir eşleşme olacak ikisi de.
İnşallah.
Şimdi bunun suyun soyu ne kadar temizse bununki de o kadar temiz. Uzaktan uzaktan iki akraba.
E, e, Mercan'ın da üretici sensin. Sen en iyisini sen biliyorsun.
Tabii. Şimdi bu kara kızın yavrusu, bizim kara kızın yavrusu.
Evet.
Bu direkt Aşil'in kızından çıkma erkek. Bunun babası bizim Aşil. Bunun babası bizim Kaplan.
Evet.
İkisi de bizim köpeklerin yavruları zaten. Tam hayalimizdeki eşleşme olacak bunlar ya.
İnşallah.
Güzel panterleri çıkaracaklar. Bak Mercan'ın dilini açmıştık, hatırlıyor.
Evet.
Erkeğin dilini daha açmadık biz. Erkeğin dili hala yapışık.
Yok, Mercan'ınkini açmadık.
Ha, erkeğininkini mi açmıştık?
Ee, er, kardeşininkini açtık.
Aynen. Ya şimdi bu ikisi güzel kömür gibi yavrular çıkaracak. Aslında kömür gibi demeyelim.
Aslında biraz daha ben e, Mercan'ı e, geç getirebilirdim ama ben bizim erkek e, kardeşinden biraz çekindim.
Çiftleşmesinler diye. Aynen.
E, ne olur ne olmaz garanti alalım.
Tabii.
Sen de burada e, emniyetli olur.
Ya burada kızanını tamamlar o.
Yani.
İkisini çiftleştiririz. Biz bu erkekten geçen batımda şey aldık. Bunun annesinden yavru aldık. Çok güzel yavrular çıktı.
Evet. Evet.
Onları da bir ara paylaşırız.
Şu anda tabii dişi e, ilk defa yabancı bir erkek görüyor.
Tedirgin. Tabii. Erkek de normalde burada değil.
Evet.
Karşıda duruyor bizi. İkisi de şu an yabancı yerdeler.
Evet.
E dişi yoldan geldi tabii. Kendisi.
Mercan Hanım, mahvettim çocuğu
Yine.
Kız kardeşim.
boğuldu.
E, onun da emeği büyük. Onu hani arabasıyla getiren kendisi.
Abi sağ olsun o getirdi ya.
O kim?
<laughs>
Kız mı geldi sana? O gelin mi gelmiş sana? Hani bunların kırmızı örtüsü bir sana düğün yaparsın artık.
Allah bakacağız abi artık güzel yavrular çıkacak bu ikisinden ya.
Erkek harbi panter, dişi harbi panter.
Evet.
Çok kara oğlan.
Akrabalıkları var ama çok uzaktan akrabalıkları var. Öyle yakın bir akrabalıkları yok. Çok temiz düzgün yavrular verecek.
Yok. İnşallah.
Ya bu erkek dediğimiz gibi üç dört aylıkken çaldılar bunu.
Evet.
Çalındığı için hayvan bakımsız kaldı.
Doğrudur.
Bu erkeğin Onur Kanlı'nın Amerika'ya bir tane kardeşini göndermişti. O kardeşi bundan çok çok daha büyük oldu mesela.
Ayağında bir şey değil mi? Şurası sanki bir şey varmış gibi.
Evet.
Ha?
Yok. Gel oğlum bakayım. Gel.
Hazır gelmişken ee, size başka köpekler de göstermek istiyorum.
Güzel ikili olacak bunlar.
Şöyle bir tur atalım.
Fazla fırlatmayın.
Ömer, müsaade var mı köpekleri görmeye?
Var abi var, gir.
Kaçar gelmiş.
Girebilirim dersen kümese de gir. Fark etmez. İçlerine gir ya.
Gireriz ya. <laughs> Bu arada belki işinizde tanıyanlarınız vardır. Ömer İnan. Eski köpekçilerden.
Bıraktık abi.
Ee, burası onun mekanı.
Ahmet abi şunu kes be.
Bu Malaklı. Aksaray Malaklısı. Adamcı. Bu da dişimiz. Bir gözü ee, herhalde kör. Burada bayağı kulübeler var. Çeşitli amaçlar için yapılmış.
O Ahmet abi cennete düştün ya. Cennete düştün. Gel.
İnşallah güzel bir eşleşme olur. Hayırlısı olsun.
Gel.
Bak şey olmuş, tavuklarıma sulamak lazım.
Şöyle geçeyim ben.
Cennet elması olmuş.
Ee, özellikle buraya getirdik ki burası emniyetli.
Gel.
Yani başka bir köpek, yabancı bir köpek girmesi
Gel.
imkansız. Buraya mı alacağız onları?
Buraya mı koyacağız abi?
Ha, oraya atalım ya. Bunlar çıkamaz çünkü.
Gel.
Tamam.
Alttan çıkıyor diye buraya aldım bunu.
Gel.
Onları alayım ben orada istersen. Bir saniye. Bunu alayım, bu dursun. Merdivenle işimiz yok.
Neyse, birazdan da biz de işimize geri döneceğiz. Ee, videoyu burada sonlandıracağım. İnşallah güzel haberle size e, yeni videolarla karşınızda olacağım. Herkese iyi günler.